Değil mi? Başlıyoruz başkanım.
İşte sana dursun.
Basın mensupları, Türkiye Hentbol Federasyonu'yla Türkiye ve dünyanın öncü spor giyim markası olan Hummel arasında yapılacak olan sponsorluk lansmanına hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak sözü Türkiye Hentbol Federasyonu Başkanı Sayın Mesut Çebi'ye bırakacağız. Ardından C R S Spor Tekstil Limited Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fazlan Carus ve Satış Müdürü Sayın Eyüp Kılıçoğlu'nun değerli görüşlerini alacağız. Sonrasında imza töreni ve forma takdimi olacak. Ee, ardından da soru cevap şeklinde basın toplantımıza devam edeceğiz. Sayın Başkanım buyurun, görüşlerinizi alalım.
Evet, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Basın mensupları bizi burada yalnız bırakmadığınız için size özellikle teşekkür edeceğim. Hummel'la bizim bir geçmişimiz var. Handball'un bir geçmişi var. Hummel aslında bir handball markasıdır. Danimarka'da, e, Danimarka'nın menşeli bir firmadır. Biz aslında organik bir iş ortağıyız kendileriyle. Sağ olsunlar Fazlı Bey de e, C R S Spor olarak bu süreçte önümüzdeki dört yıl boyunca bize Türk Handball'un e, giyim markası olacaklar. Formalarımızı, antrenman malzemelerimizi, ayakkabılarımızı, A'dan Z'ye sporcularımızın bütün ihtiyaçlarını kendileri karşılayacaklar. Bir iş ortaklığı anlaşması yapıyoruz. Kendilerine bizlere vermiş olduğu destekler adına hem e, sporcularımız adına hem camiamız adına çok teşekkür ediyorum. E, İnşallah onların destekleriyle erkeklerde ve öncelikle bir Avrupa Şampiyonası maçımız var. Oraya katılacağız. Ondan sonra kadınlarda tarihimizde ilk defa katılacağım, e, katılma şansımızın olduğu Dünya Şampiyonası'na İnşallah şans getirirsiniz. Sizin formalarınızla ay yıldızı bayrağımızı daha iyi dalgalandırırız. Hoş geldiniz diyorum. Sözü kendisine bırakıyorum.
Evet, böyle bir ortamda, böyle bir günde Türkiye Hentbol Federasyonu ile bir birlikteliğe imza atmaktan çok mutluyuz. Bizim için çok büyük bir onur ve gurur. Hummel markası, başkanım da bahsetti, Danimarka menşeili, e, handbolla özdeşleşmiş, dünyaca, dünyada da çok önemli bir yeri olan spor markası. Yeni dönemde yeni bir e, başlangıçla Hentbol Federasyonu ile bir işbirliğine imza atıyoruz. Başkanımıza da e, bizimle çalışma şansı tanıdığı için çok teşekkür ediyorum. Ve handbol sporuna Türkiye'de yeni bir vizyon kazandıracağına inanıyoruz. Biz de böyle bir projenin içerisinde yer almak istedik. İki taraf açısından da, e, Hummel açısından da, Hentbol Federasyonu açısından da hayırlı olmasını diliyorum. Sporcularımıza ve Türkiye'deki bütün handbol kulüplerimiz için de e, yeni bir vizyon, yeni bir e, başlangıç noktası olacağını düşünüyorum. E, herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Eyüp Bey, sizler bir şey söylemek ister misiniz?
Sayın Başkanım, değerli basın mensupları, Sayın Başkanım, değerli mensup, basın mensubu arkadaşlarım hoş geldin. Öyle mi? Özür diliyorum. Ee, Sayın Başkanım, değerli basın mensubu arkadaşlarım. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, yüz yıllık bir tarihi olan Hummel markasıyla Türkiye Hentbol Federasyonu buluşturmak bizim için bir ayrı gururdu. Ee, bu, bu işbirliğinin kıymet getireceğini, kıymetli bir iş olacağını, Türk sporuna faydası olacağından eminiz. İnşallah iki taraf için de hayırlı olur diyoruz. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, sorusu olan arkadaşlarımız var mı acaba? Buyurun.
E, Hentbol Federasyonu için uluslararası tanınırlık açısından da önemli bir anlaşma. Federasyonunuz yönetiminde gelecekte de benzer planlarınız, programlarınız var mı? Varsa nelerdir acaba?
Camiamızın bizden beklentisi çok büyük. Daha seçim biteli yaklaşık üç buçuk ay oldu. Ve kısa sürede çok güzel işler yaptık. Bu yapmış olduğumuz çalışmalar aslında dört sene sonraki, yani önümüzdeki dört seneyi belirleyecek olan çalışmalar olacak. Aynı şekilde camiamızın bizim beklentilerini karşılayacağımızı, karşılayacağımıza çok eminim. Ee, bu sizle konuş, bu toplantıyı yapmadan önce Fazlan Bey bana aynı soruyu sordu. Bu ilk lansmanınız mı diye. Daha önce yapmış olduğumuz sponsorluklarımız vardı. Fakat bir lansman yapmamıştık. Çünkü e, yönetim kurulu olarak bizim kendi sponsorluklarımız ve geçmişten gelen sponsorluklarımızdı bunlar. O yüzden bir lansman yapma gereği duymamıştık. Sağ olsunlar, e, şu an yeni bir yola çıkıyoruz. Yeni bir iş ortaklığı yapıyoruz. Bundan dolayı çok mutluyuz. Kısa vade içinde daha da iyilerini göreceksiniz. Buna camiamıza buradan müjdesini vereceğiz inşallah.
Ee, bir soru da A Milli Takım antrenörümüz Daniel Gordarios dün ayrıldı. Ee, gelecekte A Milli Takımın başında antrenörlük çalışmalarıyla ilgili durumlar nedir? Ee, yeni antrenör ne zaman açıklamayı düşünüyorsunuz?
Önümüzdeki hafta açıklayacağız.
Teşekkürler.
Herkesin bütün camianın da kucaklayacağı, çok da takdir edeceği bir isim olacak.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
E, hayırlı olsun. E, anlaşma kaç yıllık olacak onu soralım. Bir de Fazlan Bey'e şunu sorayım. Basketbol ve futbol formalarının çok satışını görüyoruz büyük mağazalarda. Sizin de mağazalarınızda handbol milli takımının formalarının satışı olacak mı?
Evet, e, teşekkür ediyorum. dört yıllık bir anlaşma imza attık. E, handbol milli takımımızın formaları Hummel mağazalarında satışa sunulacak. Böylece milli takımımızı sevenler, forma ihtiyacı olanlar da Hummel'ın mağazalarından formaları satın alabilecekler.
Biz de bu satışlardan gelirimizi alacağız değil mi Fazlan Bey?
Tabii ki her zaman başkanımızın yanındayız.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Peki.
Sanırım soru yok. Ee, bir plaket takdim ve forma takdim olacak. Ee, onun için plaketi ilk önce takdim edelim. Aha. Başkanım, masanın önüne doğru alabilirsek sizi.
Böyle mi?
Evet, masanın önüne doğru alın.
Şu sandalyeleri de düzeltin.
Olsun.
Formaları alalım. Evet, yirmi iki benim forma numaramdı sporculukta. Sağ olsunlar.
Önce onu çekelim başkanım.
He.
Şey olsun.
Öyle mi?
Onun arkasını çevirirsin.
Tamam, şöyle.
Hı hı.
Tamam.
Bu da sözleşmenin anısına yılları sormuştunuz. Onları içeren bir forma hazırladım. Evet.
Peki.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.